Herkese merhaba. Bu videoda dördüncü nesline kavuşan yeni Seat Leon'u inceleyeceğiz. Ön tasarıma baktığımızda hiç yabancılık çekmiyoruz. Çünkü önceki nesliyle çok benzer bir tasarım dili kullanılmış. Özellikle yeni far grubu bir önceki nesli aratmıyor. Bu çizgiyi bozmamaları gayet güzel olmuş. Çünkü önceki neslin far grubunu da çok beğeniyordum ve gayet güzel tasarım olduğunu düşünüyorum. Leon güncel görünmeyi başarmanın yanı sıra rüzgar direncini yüzde sekiz oranında artırmayı başarmış. Daha modern ve güncel görünmekte kalmayıp kendini geliştirmiş.
I'm just calling to say I.
Arka tasarıma geçtiğimizde italik bir Leon yazısı ve boydan boya uzanan yeni stop lambalarını görüyoruz. Bu bagaj kapağı boyunca uzanan led tasarımı ilk önce Seat Tarraco modelinde görmüştük. Yine S U V'lerde farklı marka modellerde çok yaygın kullanılan bir tasarım dili. Açıkçası arka tarafta boydan boya uzanan ledleri beğeniyorum. Yalnız bu Leon'un ledlerinde bir eleştirim olacak. Kayar sinyalleri daha güzel yapabilirlerdi. Kayar sinyallerini beğenemedim. Leon'un iç mekanına baktığımızda yeni hayalet kadran ve multimedya sistemi bizi karşılıyor. Büyüyen ekran ve küçülen vites seçiciye Golf'ten alışmıştık. Direksiyonun solundaki far kontrol ünitesi de kardeşiyle aynı diyebiliriz. Fiziksel tuşlardan yoksun dokunmatik bir kokpit mevcut. Klima menfezlerini ise yeni A üçe çok benzettim. Bu klima menfezlerini A üçte de beğenmemiştim. Bunda da beğenmedim. Daha sade ve şık bir tasarım yapılabilirdi.
Yeni Volkswagen Golf ile yakından ilişkili olan Leon benzer bir araç içi teknolojiye sahip olacak. Kullanıcılar sorunsuz Android Auto ve CarPlay bağlantısı, akıllı telefon uygulaması aracılığıyla gerçek zamanlı kablosuz yazılım güncellemeleri yapabilecek. Bilgi eğlence ekranı iyi konumlandırılmış, yeterince yüksekte ve işlemlere hızlı yanıt veriyor. Yine de ekranın gösterge paneliyle daha entegre ve yapışık olmasını isterdim. Kokpitte içe gömülü ekranları daha çok beğeniyorum. Tüm kabini saran L E D ambiyans aydınlatma araca şık bir görüntü katmış. Leon iç mekanda da sportifliğini devam ettirmiş diyebiliriz. Giden Leon'un kalitesinde hafif bir artış var. Ancak otomobili incelediğimizde Ford Focus'un iç mekan kalitesini geçemediğini görüyoruz. İç mekanın büyük bir bölümünde yumuşak dokulu malzemeler var. Yine sert plastikler de yok değil. Bagaj alanı kullanışlı ancak üç yüz seksen litrede sabit kalmış. Yeni Seat Leon'un boyutlarına geçecek olursak aracın boyu seksen altı milimetre uzamış ve dört bin üç yüz altmış sekiz milimetreye ulaşmış. Genişliğinde ise on sekiz milimetre kaybederek bin sekiz yüz milimetre olmuş. Aracın yüksekliği üç milimetre alçalmış ve bin dört yüz elli altı milimetreye gelmiş. Leon'un motor seçenekleri Volkswagen grubunda yeni nesil araçlarda kullanılan motorlarla aynı olacak. Leon için hem benzinli hem de dizel dahil olmak üzere çeşitli motorlar ve ilk kez bir plug-in hibrit güç aktarma sistemi sunuyor. Eklenti teknolojisini Golf G T I ile paylaşacak ve iki yüz bir beygir ile otuz sekiz millik bir elektrik menziline sahip olacak. Volkswagen grubunun tamamen yeni M E B platformunu temel alan iki bin yirmi sonundan önce en az iki yüz altmış bir mil menzile sahip elektrikli hatchback Seat el-Born nedeniyle tamamen elektrikli yeni, yeni bir Seat Leon ürün yelpazesine eklenmeyecek. Bu motorlar altı ileri manuel veya yedi ileri D S G şanzımanla alınabilecek. bir sıfır Eco T S I doksan ve yüz on beygir olarak ikiye ayrılmış. bir beş T S I motor yüz otuz ve yüz elli beygir güçlerinde sunuluyor. Yine Golf'ten tanıdığımız E T S I benzin artı hafif hibrit yüz on, yüz otuz ve yüz elli beygir olarak sunuluyor. Dizel tarafında ise sadece iki bin motorluk yüz on beş ve yüz elli beygir dizel motor bulunuyor. Bu motorun ülkemize geleceğini düşünmüyorum. Peki yeni Seat Leon alınır mı? Leon tasarım anlamında Golf sekiz kadar geriye gitmemiş. Önceki neslini de beğendiğim Leon daha sportif hatlara kavuşmuş ve F R donanım seçeneğiyle genç otomobil severlerin yine gönlünü çalacaktır diye düşünüyorum. Ayrıca yeni jenerasyonunda donanım ve dinamiklerini geliştirdiği için kullanıcıyı üzmez. Yeni Seat Leon mu Golf sekiz mi sorusuna Leon yanıtını verebilirim. Konfor ve malzeme kalitesi konusunda yine Golf sekizin gerisinde kalacağını düşünüyorum. Ancak fiyat performans ve tasarım yönünden ele aldığımda benim için bir adım daha önde.
Evet, fiyat konusundan bahsettim. Fiyatlar daha açıklanmadı ama yurt dışında Golf sekizden daha ucuz bir şekilde satıldığı için bizim ülkeye de daha ucuz geleceğini düşünüyorum. Önceki nesilde Leon mu Golf mu sorusuna hiç düşünmeden Golf cevabını verirdim. Ancak Golf sekizi hiç beğenmediğim için üzülerek Leon diyorum. Leon incelememizden bu kadar. Diğer içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.